Merhaba arkadaşlar, Kelaynak T V kanalımıza hoş geldiniz. Ben Nurullah Melih. Bugün sizlere güzel bir kanal açtık ve kanalımızla ilgili birazcık bir tanıtım yapalım. Arkadaşlar, kanalımızda her şey olacak. İlk önce sokak röportajlarıyla başladık. Bazen güleceğiz, bazen ağlayacağız ve bazen de iliklerimize kadar korkacaksınız. Evet, bugün Taksim'e gittik ve Taksim'de ilginç görüntüler yakaladık. Yakaladığımız görüntü... Lan seni çekiyor diyor ya. <laughs> Ama konu gitti yani. Tamam dur. Konuyu tekrar başlayalım. Bugün Taksim'e gittik ve Taksim'de vatan vatandaş mı diyeceğim? Yoksa halk mı diyeyim? Halkımsa. Ha? İnsanlara, insanlara. Bugün Taksim'e gittik ve Taksim'de insanlara birer soru sorduk. Sorumuz ise çok güncel. Ailenizden birisi evlilik programına katılsa tepkiniz ne olurdu? Bakalım ne cevapları al- al- aldık. Ee, videoyu izlerken ben altta olacağım. Hiçbir yere ayrılmıyorum. Hadi bakalım. Size bir soru soracağız. Hazır mısınız?
Çok heyecanlıyım.
Evet. <laughs> Ailenizden birisi evlilik programına katılsa tepkiniz ne olurdu?
Döverim.
Katılmasını düşünmezdim, kabul etmezdim diye düşünüyorum. Yani insanların kendi tercihi ama e, bana göre yanlış.
Ya aileden kasıt anne baba değil herhalde.
Yani anne babanız da olabilir, ablanız, e, abiniz de olabilir.
Yani kardeşim var benim küçük. Vallahi onu bizden habersiz gören şok olurum herhalde. Bir, yani şok olurum çok, ne yapacağız? Yarışmadan sonrası konuşuruz öyle aile içinde.
Ben dava açardım yani şahsen.
Babasına dava açan genç. Devam edelim. Mesela babanız evlenme programına katıldı. Babanıza dava mı açardınız?
Açardım yani abi ben şahsen.
Babalıktan reddeder miydiniz?
Ederdim abi.
Peki sen?
Benim babam katılamaz abi.
Neden?
Yemez.
Evet. Yakaladık mı? Yakaladık. Benim babam katılamaz abi. Neden? Dın dın dın. Devam ediyoruz. Neyi yemez?
Neyi yemez?
Ekmeği.
Paçası yemez abi.
Ama benim annem çok severek takip ediyor. Hani öyle bir, tabii şu an annem babam falan var ama anne öyle çıksa şaşırmam herhalde. Çünkü çok seviyor, çok güvenerek şey yaparak takip ediyor.
Tepkim kızgınlık olurdu. Yanlış bir şey yani.
Ya hani biz doğullarda hani öyle bir şeye asla izin verilmiyor. Hani sen bizim doğullarda öyle bir şey olduğu takdirde her şey nasıl sen tehditle falan yaklaşıyorlar ilk önce. Sonra geliyorlar bayağı bir kızıyorlar. Yalan yok. Geliyorlar bir, birkaç kere falan vuruyorlar.
Tepkim çok iyi olmazdı ama yani saygı duyardım.
Yok, herkesin kendi kararı özgürdür, ona bir şey diyemem.
Benim ailem katılmaz. Öyle bir şey yapmaz.
Peki katıldığını farz edelim.
Katıldığını farz edersek ben de dava açardım abi.
Babanıza dava açardınız.
Öyle.
Babalıktan reddeder miydiniz?
Ederdim abi.
Babanızın katıldığını farz edelim evlilik programına.
Ya o programda kimin kimin cebine girdiği belli değil ki. <laughs>
Öyle bir şey söz konusu olmayacağı için onu düşünmüyorum bile.
Peki toplumumuzda böyle programların olması sakıncalı mıdır?
Sakıncalı abi.
Çünkü çok saçma sapan yani e, akşama kadar onunla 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 olmadı ötekine öyle olmazsa ötekine diye e, insanlar aptal yerine koyuyorlar. Onunla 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 onunla.
Bana benim hadi beni delimini sesi boztum ama tribim lanetim adıma da cevabı fari sollarım beni beni bozmadan herkes taklit çabalamanın önüne yolları taşları koydu ve çekti gitmek istemiş aptal ses solumu benim karalıma taramalı benim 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 bastır bastır benden tut bana yüzleri bastır vermezsen bütün asları kestim beni kafaladı kaderimi tepelemesine sen eğlen benim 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 tutturamadı beni kestirip bak bir psikopat etmenin haydi bir yayla benim bana benden terimi bilemedi yaşar tutamadı bitmiş çenesini pas pas bak yoktu megaloman etti bir dalga geldi bir geldi ve terteni benim zorlama şansını kurt takımını bak kusturdun beni kurtarım ol ölümünü sevdi ve kaçtı bu tripleri bilirim ben bas gaza geçemedi benim ola verdim seni öte benim alı dumanımı gönder git mezarını kaz ve kimmiş önden para yok sana git be beşte göt ver.
Yani evlilik programları e, toplumun e, biraz yapısına uygun değil diye düşünüyorum ben.
Ya evlenme programları artık bence çığırını açtı diye düşünüyorum ben.
Ne konuda örnek verirseniz?
Üsluplu bir şekilde ilerlemiyor bence.
Yani öyle şey yapıyorlar. Bir kişiye iki kişi giriyor. Olmazsa diyelim Kaan var. Sonra da Nurullah var. Nurullah'ı seviyorsa Kaan'ı seviyor işte.
Çünkü gerçekten çok gereksiz buluyorum. Bu kadar ciddi konular varken toplumda böyle saçmalıkların bence uğraş, uğraşılmasını saçma buluyorum gerçekten. Yani kafamızı çok saçma şeylerle doldurduklarını düşünüyorum.
Kapatılmalı mı?
E, şöyle, e, ahlaki olarak toplumun e, ahlaki yapısına uymadığı için kapatılmasını düşünüyorum ben.
Yani kapatılması gerekiyor, evet.
Yani o beni ilgilendirmez ama sevmiyorum. Yani yirmi dört saat boyunca bütün te- şey ekranlarda hangi kanal açarsak evlilik programı. Hoşuma gitmiyor, kaldırılsın.
Valla e, eski zamanlarda insanları zaten böyle ortalığa çıkartıyorlardı. Şimdi de bir farkı yok yani. Ben her şekilde karşıyım.
Bunun ciddi olduğunu düşünmüyorsunuz?
Yok abi, hayır. Ben düşünmüyorum.
Zaten abi büyük bir ihtimal hani e, ajanstan gelen oyuncuları oynatıyorlar. Film icabı yani o da film.
Reyting yükselsin diye onları oynatıyorlar abi.
Bekliyoruz arkadaşlar. Bu arkadaşımızın adı Nebi. Gayet çok doğal ve çok güzel bir röportaj oldu arkadaşımızla. Ama arkadaşımız çok takip ediyor. Aşırı derecede izliyor ama hiçbir şeyden haberi yok. Ver gelsin.
üç.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Tanıyalım mı seni?
Nebi.
Nebi.
Evet.
Ailenden birisi evlilik programına katılsa tepkin ne olurdu?
O tekniği o zor konu da.
Burada soruyu sordum. Galiba arkadaş anlamadı. O soruyu o gibi bir şeyler geldi ama bilmiyorum. Devam edelim. Zor bir konu mu söyledik?
Evet. Evet.
Peki babanın evlilik programına katıldığını düşün.
Yok, o sonra düşünmüyorum.
Düşünmüyor musun?
Evet.
Peki neden?
Ben iyi bakmıyorum o programa.
Programa iyi bakmıyorsun.
Evet.
İzliyor musun peki?
Evet, izliyorum ama iyi bakmıyorum.
İzliyorsun ama iyi bakmıyorsun.
Evet.
Peki favorin kim?
Forum henüz bilmiyorum kim ama izliyorum.
Sıkı takipçisin galiba.
Evet.
Sıkı takipçisin ama kim olduğunu bilmiyorsun.
Bilmiyorum.
Çok izliyor. Sıkı takipçisi. Favorisi yok ama bilmiyorum. Devam ediyoruz. Peki. Ee, peki bu program sence sakıncalı mı?
Sakıncalı, evet.
Sakıncası ne?
Bilmiyorum ama sakıncalı abi.
Bilmiyorsun ama sakıncalı.
Evet.
Ee, mesela bazı arkadaşlar programın tahrik edici olduğunu söylüyorlar. Siz tahrik oluyor musunuz?
Yok, olmuyorum.
Sizi tahrik etmiyor yani.
Evet.
Çünkü
İnsanlar tahrik ediyorlar abi.
Ne yönden tahrik?
aynen öyle.
Sen izlerken tahrik oluyor musun mesela?
Oluyorum abi mesela.
Mesela neyden tahrik oluyorsun?
Abi solmazdan yani.
Peki dur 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 dur. Sen tahrik oluyor musun? Alıyorum abi. Yani hayırdır? Devam ediyoruz.
Ben de abi Solmaz çıkmış, Türkiye Solmaz'ı konuşuyor. Şehitleri konuşmuyor, Solmaz'ı konuşuyorlar.
Bu arkadaşımız gelecek programların damat adayı, sıkı takipçi ve hepsine aday. Devam ediyoruz. Kimi tanıyorsun evlilik programlarında?
Evleneceksen geldeki herkesi tanıyorum.
Mesela örnek verir misin?
Solmaz, Nurullah, Kaan, Fatma.
Solmaz'da Nurullah. Peki bayanlardan?
Evet. Hepsini tanıyorum. Kamil.
Peki oraya gitsen kime talip olurdun?
Abi yaşım kurtarmıyor yoksa gideceğim.
Gitsen yaşın kurtarsa.
Sol, Solmaz'a talip olurdum.
Peki neden? Şarkı söyler miydin onun için? Peki şu an mikrofon sende, ona bir şarkı söyler misin?
Söylerdim tabii ki. Abi sesim kötü.
Olsun. Bir şeyler söyle. Bir şeyler söyle Solmaz'a.
Abi ben, ben bir şey söyleyeyim.
Hayır arkadaşlar.
Benim yerime Nurullah abicim söylesin. Ben onu çok beğeniyorum çünkü.
Hı hı.
İkisi de barışsın bence. Bu kadar yeter.
Evet arkadaşlar, son röportajımız ve bu abiyi iyi dinleyelim. Sizler için güzel bir video çektik ve sizler için sunduk. Bizi takip etmeye ve izlemeye devam edin ve daha sonra daha güzel videolarla karşınıza çıkacağız. Hoşça kalın.
Çok ciddi kızarım yani.
Ne yapardınız mesela?
Yani ay, akrabalıktan reddederim işin gerçeği.
O derece.
Tabii ki. Ya o tamamen saçma salak bir program onlar ya.
Peki nesi saçma geliyor size?
Her şey saçma göre yapmacık yok aşık oldum diye iki gün sonra eğer aşk bu kadar basit bir şeyse o zaman sevgi her şey yalanmış yani.
Takip ediyor musunuz programı?
Hayır hayır aman aman.
Hiç izlemedim. Favoriniz var mı?
Hiç izlemedim, izlemem de.
Peki yani sizce bu program...
Hani ben eşim seyrediyor, geliyorum ben işten bazen görüyorum, kanalı değiştiriyorum direkt.
Peki Türk toplumuna uygun değil midir?
Uygun değil asla. Türk toplumunun o şekilde oralara çıkıp da kameralar önünde yetmiş altı milyon insan önünde kavga etmesi, kendini küçük düşürmesi, bunlar Türk toplumunun yani ahlak değerlerine aykırı bir şeydir.
Peki program kaldırılmalı mı?
Bence kaldırılmalı. Çok saçma.
Peki çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.